Evet, hattımızda Ahmet Bey var. Alo.
Alo.
Merhaba Ahmet Bey, İstanbul'dan arıyorsunuz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba. Benim bir 12 bin lira, 14 bin lira bir şeyim var. Bir param var bankada. Nasıl değerlendirebilirim bunu?
14 bin liralık bir paranız var.
Evet.
Şu anda bankada duruyor.
Evet.
Ne yapsam mı diyorsunuz?
Evet, aynen.
Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz siz?
Allah kafamda bir fikir yok yani. Ben sizden nasıl bir değerlendirebilirim yani faizsiz bir değerlendirme.
Faizsiz bir değerlendirme istiyorsunuz.
Evet.
Faizsiz olmasına bu anlamda duyarlısınız.
Evet.
Peki Ahmet Bey, 30 yaşındasınız, çok gençsiniz, şahane bir şey, para durumunu arıyorsunuz.
Evet.
Çünkü yatırıma böyle genç yaşta başlarsak ileriye dönük olarak kat kat kazanabiliyoruz. Çok daha kolay zengin oluyoruz. Burada sizin amacınız ne? Ne yapmak istiyorsunuz? Öncelikle bir ev almak mı, düğün yapmak mı? Neler var listede?
Listede bir kendime bir dükkan açacağım da yani bir işletme açmayı düşünüyorum. İleride bir araba almayı düşünüyorum ama işte bu parayı nasıl değerlendirip nasıl kullanabilirim?
Peki Ahmet Bey, siz ileriye dönük olarak bir yer açmak istiyorsunuz. Bunun için bir sermaye biriktirmek istiyorsunuz. 14 bin liranız var. Faizsiz istiyorum diyorsunuz. Faizsiz yatırım ne yapabilirim? Şimdi birkaç şey ben size önereceğim. Bu konuları da ilerideki programlarımızda daha detaylı işleyeceğiz. Öncelikli olarak katılım hesabına başvurabilirsiniz. Katılım bankacılığı var biliyorsunuz. Eğer faiz kazanımına karşı bir duyarlılığımız varsa ben bunu tavsiye ediyorum. Gidiyorsunuz, bir katılım hesabı açtırıyorsunuz. Burada getiri garantisi vermiyorlar size.
Evet.
Yani siz bir dönemin sonunda size %10 kazanacaksınız, 15 kazanacaksınız, 5 kazanacaksınız diye bir getiri garantisi yok. Ve çok riskli olmamakla beraber ana paranız, yani koyduğunuz para bile riskli olabiliyor. Çünkü neden? Burada katılım hesapları sizin için ne yapıyorlar? Gidiyorlar ticari, sanayi ya da hizmet sektörlerinde bulunan firmaların, fonların onlara para kullandırıyorlar. Yani onlara yardımcı oluyorlar. Burada onlar da bu faiz duyarlılığı çerçevesinde yapıyorlar bunu. Ve sizin paranızı öyle de değerlendiriyorlar. Birinci olarak bunu yapabilirsiniz. İkinci olarak bireysel emeklilik hesapları var.
Evet.
Burada da faizsiz enstrümanlara yatırım yapıyorlar. Bunu belirtirseniz bireysel emekliliğe de yatırım yapabilirsiniz. Bir kısmını altın alabilirsiniz. Yani böyle tek bir yere koymamakta fayda var Ahmet Bey. Genç yaştasınız ama burada paranızı çalıştırmanızı şimdiden öğrenirseniz ileriye dönük olarak siz daha 40'lı yaşlara, 50'li yaşlara geldiğiniz zaman o şirketinizi kurmuş olacaksınız. Daha çok para sahibi olacaksınız ve o zamanlarda siz para yönetimini, yatırım yapmayı çok daha iyi biliyor olacaksınız ve hem paranızı hem hayatınızı hem yatırımlarınızı yönetiyor olacaksınız. Dolayısıyla benim size tavsiyem şöyle bir bölün. Öncelikle katılım hesabından başlayın. Diğer enstrümanları da araştırın. Kendinize bir sepet yapın diyorum.